Ödül oyununda skor 1-1. Eşitlik var. Sıradaki mücadele gönüllülerden Cemalcan karşısında Sercan. Ödül oyununda skor 1-1. Eşitlik var. Sıradaki mücadele gönüllülerden Cemalcan karşısında Sercan. Hazır.
Haydi Sercan!
Eşitliği kim bozacak?
Bravo Sercan, bravo Sercan. Devam, devam, devam. Süper.
Cemalcan önde, Sercan hemen yanında. Çok hızlı bir mücadele oluyor bu ikili arasında. Sercan öne geçti.
Sercan, devam, devam, devam.
Cemalcan da yakaladı onu.
Aynısınız oğlum, devam.
İkisi de finale geldiler. İkinci toplarını da aldılar. Gerçekten çok hızlı yarışıyor bu ikili.
Sercan yere bırak. Yere bırak, yere bırak.
Sercan, Cemalcan. Hazır.
Haydi Sercan!
Eşitliği kim bozacak?
Bravo Sercan, bravo Sercan. Devam, devam, devam. Süper.
Cemalcan önde, Sercan hemen yanında. Çok hızlı bir mücadele oluyor bu ikili arasında. Sercan öne geçti.
Sercan, devam, devam, devam.
Cemalcan da yakaladı onu.
Aynısınız oğlum.
Cemalcan! Gerçekten çok enteresan bir final izledik.
Haydi Sercan!
Eşitliği kim bozacak?
Bravo Sercan, bravo Sercan. Devam, devam, devam. Süper.
Cemalcan önde, Sercan hemen yanında. Çok hızlı bir mücadele oluyor bu ikili arasında. Sercan öne geçti.
Sercan, devam, devam, devam.
Cemalcan! Gerçekten çok enteresan bir final izledik bu ikili arasında.